13 Kasım 1985'te harekete geçen yanardağ Omayra'nın yaşadığı köyü de vurmuştu. Yaşanan toprak kayması ile belden aşağısı toprağın altında kalmış, bulunduğu alana da yavaş yavaş su birikmeye başlamıştı. Suyun altına bakan birkaç kişi Omayra'nın bacaklarının tuğladan yapılmış kapının altında kaldığını fark etti. Aynı zamanda suyun altında birini daha gördüler. Omayra'nın bacaklarının altında kapının üzerine yıkılması sonucu hayatını kaybeden halasını. Omayra'nın kurtulmasını sağlayacak malzemeler bir türlü gelmeyince vücut ısısı düşmeye başladığı için sayıklamaya başlamıştı. Yanındaki gazetecilere gidin ve dinlenin diyordu ve günlük hayatı aklına geliyordu. Okula geç kaldım. Matematik sınavım var. Suyu boşaltmak için pompa geldiğinde Omayra'nın bacaklarının kangren olduğu ve kesilmesi gerektiği anlaşılmıştı. Fakat ortamdaki kirlilik sebebiyle bu operasyon sonucunda daha büyük acıyla öleceği de anlaşılmıştı. O yüzden insaflı olan davranışın Omayra'nın ölmesine izin vermek olduğu düşünüldü. Omayra'nın acısı 60 saat sürmüş ve bu 60 saat içinde Omayra bir kere bile acısını belli etmemiş, ağlamamıştı. Sadece gülmüş, konuşmuş ve şarkı söylemişti. Son sözleri ise "Anne, eğer beni duyuyorsan tahmin ediyorum benim tekrar ayağa kalkmam ve yürüyebilmem ve bu insanların beni kurtarması için dua ediyorsundur. Anne, seni seviyorum ve babamı ve kardeşimi. Elveda anne."